Bunu herkes böyle bilsin ve haddini bilsin, haddini. Seçimi kazanacak bir parti kaybeden bir partiye katılmaz. Buyursunlar gelsinler, onlar bize katılsınlar.
Göklerden süzülen bu bayrak bizim, kimseye.
Değerli hemşerilerim, tekrar tekrar teşekkür ediyorum size. Sözlerimi burada bitiriyorum. otuz Mart'ta sandık başına gideceksiniz. İnşallah sizler için, bizler için, memleketim, memleketimiz için hayırlara vesile olur. Şunu unutmayın ki sonuç ne olursa olsun inşallah halkımız kazanır, memleketimiz kazanır. Biz diyoruz ki gerçek ve demokratik anlamda halk inisiyatifinin yansıdığı bir seçim olsun. Ve inşallah da öyle olacak. Sözlerimi sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için, miting alanımıza geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun.
Evet, konuşmalarından ötürü Müstakbel Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Evet. Kıymetli Belediye Başkan adayımız, siz değerli Karakoçanlılara karanfil ikramında bulunuyor. İnşallah otuz Mart yerel seçimlerin ardından yeniden milli görüş anlayışıyla kentimize hükmetmeye geliyoruz. Evet, Genel Başkan Yardımcılarımızdan Profesör Doktor Latif Öztek Beyefendi ve kıymetli Hazırını el ele, gönül gönüle sizleri selamlamaya davet ediyoruz. İşte el eleyiz, gönül gönüleyiz, omuz omuzayız. Yeniden hizmete partizanlık yapmayarak herkese hakça hizmet etmeye geliyoruz. İşte milli görüş kadroları, işte yeniden Karakoçan'a milli görüşün adil düzenini kazanacak isimler sizleri selamlıyor. Müstakbel Başkanımız Doğan Demirkol sizleri selamlıyor. Kıymetli belediye meclis üyesi adaylarımız sizleri selamlıyor.
Selam olsun anama, tasa etmesin.
Gurbetli yarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı.
Yeniden, yeniden halkın efendisi olmaya değil, halkın hizmetkarı olmaya geliyoruz. Yeniden yollara düşerek, evet kıymetli misafirlerimiz, aynı zamanda aramızda Kovancılar Belediye Başkanı adayımız Nuri Çolak Beyefendi var. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu kendisine takdim ediyorum.
Sen yürüyeceksin. Sen ağlayacaksın. Sen horlanacaksın. Ama sen yürüyeceksin. Kimi zaman nefsin karşına çıkacak. Kimi zaman çevren, kimi zaman ailen, kimi zaman gücü elinde tutanlar. Ama sen dimdik duracak, Allah'a güvenecek ve yürüyeceksin. Belki güvendiğin dağlara karlar yağacak. Belki, belki tuttuğun dallar kopuverecek. Ama sen yürüyeceksin. Kimi zaman yorulacaksın. Kimi zaman düşeceksin. Kimi zaman çelme atacaklar ayağına. Kimi zaman set çekecekler. Fakat sen yolunun yüceliğini bilecek, Bismillah diyecek, Hasbiyallah diyecek ve yürüyeceksin. Duranlar olacak, yolu terk edenler, belki yoldan çıkanlar, belki yolda saraylar yapanlar. Ama sen dimdik duracak, yoluna devam edeceksin, yürüyeceksin. Yolda yalnızım sanma. Yürüdüğün yolu sakın ha başa kalkma. Bil ki bu yolun yolcularının dostu Allah'tır.
O halde Bismillah de, hasbiyallah de, yürümene devam et. Sayın Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, Kovancılar Belediye Başkanı adayım, aziz Kovancıların değerli insanları, hepiniz hoş geldiniz. Yarınlar Karakoçan'ın olacak inşallah. Bunu bugün buradan görüyorum. Bu coşkuyu görüyorum. Doğan kardeşim otuz bir Mart sabahında inşallah Karakoçan'ın başkanı olacak. Bunu size müjdeliyorum.
Bugün bayram günü çalsın ezanlar, durmasın hiç güm güm.
Değerli kardeşlerim, sözlerimi bitirirken hepinizi ayrı ayrı hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Allah gazanızı mübarek eylesin. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet. Konuşmalarından ötürü, konuşmalarından dolayı Kovancılar Belediye Başkanı adayımıza da teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli Karakoçan halkı, mitingimiz burada sona ermiştir. Ama mücadelemiz otuz bir Mart sabahına ve ondan sonra yeniden şahlanarak, yeniden hizmette partizanlık yapmayarak, hizmetkar olarak Karakoçan'a devam edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz, saadetler diliyoruz.
Dışın, bilgisi dışında gerçekleşmeyeceğini, dolayısıyla sorumluların derhal açığa çıkarılması için gereken devlet sorumluluğunun gösterilmesi gerektiğini kamuoyuna bir kez daha hatırlatmak isteriz. Hiçbir kimse işkence ve